Merhabalar arkadaşlar. Frekans ve Spritualite kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz Ozan Kurtbay. Arkadaşlar 2022 yıllık burç analizlerine devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi Sayın havanın <coughs> kardinal burcu Sayın Terazi burçlarına. Sayın teraziler, biliyorsunuz yeni rutinleriniz başlıyor Ocak ayında. Her zamanki gibi sizin 4 numaralı evinizden devam ediyoruz. Lakin Jüpiter faktörünü de göz önünde bulundurmak gerekir. Çünkü Jüpiter bu sene kendi evine giriş yapıyor. Kendi evi olan Balık burcundaki yolculuğuna başlayacak bu ay. Ve önümüzdeki seneye Jüpiter Balık burcuna giriş yapacağız. Ve şimdi 100 puanlık soru, Balık burcu sizin kaç numaralı eviniz oluyor? Yükseleniniz terazi ise eğer alçalanınız koçtur. Ve koç astrolojinin başlangıç burcu, balık da son burcu olduğuna göre bir ev aşağıya inmemiz gerekiyor. Bu da 6 numaralı evi göstermektedir. 6 numaralı evin zodyadaki sahibi kimdir? Başak'tır. Bu durumda Jüpiter sizin hizmet bilinci talep eden bir evinize giriş yapıyor. Çünkü Başak hizmet etmeyi seven, arka planda durmayı seven bir burçtur. Ama aynı zamanda yöneticilik vasıfları da oldukça yüksektir. Arka plandan çok iyi bir şekilde yönetir. Şimdi bu durumda 6 numaralı evin konuları günlük rutinlerimiz, hizmet bilinci olan bir ev. Aynı zamanda sağlığımızla ilgili konuların gelişim göstereceği ve pozitif manada gelişim göstereceği. Çünkü Jüpiter buraya giriş yapıyor ve Jüpiter buradaki olasılıkları iyimser bir bakış açısıyla yükseltmeye başlıyor. Ve 6 numaralı evde kendi rutinlerinizde artık neyi inşa etmeye ve neye hizmet etmeye adayacağınız tamamen size kalmış olan bir şey sayın terazi burçları. Lakin 27 Ocak'a kadar Mars Oğlak Burcu'ndaki yolculuğuna devam edeceğine göre, pardon Yay Burcu'ndaki yolculuğuna devam edeceğine göre o esnada 3 numaralı evinizde, çünkü Oğlak sizin 4 numaralı eviniz, otomatik olarak yükselen Başak, 2 numaralı ev Terazi, 3 numaralı ev Akrep, 4 numaralı ev Yay ve 5 numaralı ev, pardon 5 numaralı ev yükselen Başak, 2 numaralı ev, yani 1 numaralı ev Başak, 2 numaralı ev Terazi, 3 numaralı ev Akrep, 4 numaralı ev Yay, 5 numaralı ev Oğlak. Şu anda 4 numaralı evinizde. Ve 27 Ocak'a kadar kendi hanenizle ilgili olan olaylarla mücadele etmeye devam edeceğiniz görünmekte. Aynen. Şimdi. <clears throat> Ondan sonra 10 Ocak ile ilgili, 10 Ocak diyelim, 27 Ocak'la 10 Mart tarihleri arasında Oğlak Burcu'nda olacak ve Oğlak Burcu sizin 4 ve 5 numaralı evinize hitap ettiğine göre evinizle ilgili ya da hayatınızla ilgili yaratıcılık alanlarına ve burada yenilikler yapmanız için sizi resmen sahneye davet edip koşturmaya başlayacak bununla ilgili. Kendi hobileriniz ve kendi evinizle ilgili konularda. Jüpiter de 6 numaralı evinizde, günlük rutin evinizde olduğuna göre bu otomatik olarak burayla ilgili yenilikler, hizmetler ve hizmeti artık profesyonel hayata geçirmek için hazırlıklara başlama zamanı geliyor Sayın Terazi. 27 Ocak'la 10 Mart tarihleri arasında. Ondan sonra 10 Mart ile 21 Nisan tarihleri arasında Mars Oğlak Burcu'ndaki yolculuğuna sona erdirecek ve oradan Kova Burcu'ndaki yolculuğuna başlayacak. Ve Kova Burcu sizin biliyorsunuz 5 numaralı eviniz. Aynen 5 ve 6 numaralı eviniz. 5 ve 6 numaralı evinizde tamamen yaratıcılığı günlük rutinlere katmak için mücadeleye gireceksiniz Kova burcundayken. Aynen. Bir saniye. Onu da notlarımıza katalım. Ve önümüzdeki senenin başlangıcında öncelikle kendini yenilemeye doğru, kendini yenileme ve bu yenilemeyi iç sahada ev ve hanenin içerisinde yapacağınız görünüyor. Çünkü Mars haritanın güney kısmında olacak. Mars haritanın güney kısmında olacak 27 Ocak'la 21 Nisan tarihleri arasında. Ondan sonra 21 Nisan 26 Mayıs tarihlerinde Jüpiter ile Mars sizin 6 numaralı evinizde kavuşum yapıyor olacak. Jüpiter ile Mars. Ve burada günlük rutinlerde gayet parlak bir dönem, sağlıkta gayet parlak bir dönem. Lakin şunu söylememde fayda var. 30 Nisan'da Güneş Boğa burcunda tutulacak. Boğa burcu sizin 8 numaralı eviniz. Başkalarının yetenekleriyle kazancınız manasına geliyor. Aynı zamanda açık düşmanlar evi oluyor. Aynı zamanda kendi hanenizde değişim olayları varsa, miras alışveriş olayları varsa önümüzdeki senenin 21 Nisan'la 26 Mayıs tarihleri arasında buralara dikkat etmek gerekiyor. Çözülmemiş davalar varsa bunlar çözülebilir ya da emlak alışverişleri varsa bunlar bir sonuca varabilir ya da gelişmeler gösterebilir. Çünkü zaten Uranüs de halen da Boğa burcunda sürpriz gelişmeler gündeminize damga vurabilir. O 30 Nisan'daki güneş tutulmasıyla, lakin 15 Mayıs'taki Akrep Burcu 25 derecelik ay tutulmasına dikkat etmekte fayda var. Çünkü Akrep Burcu sizin kendi yeteneklerinizle kazandığınız paralar evi olmakta. 2 numaralı ev.
İlk tutulma 30 Nisan'da sizin 8 numaralı evinizde, aynen. İkinci tutulma 15 Mayıs'ta ve sizin 2 numaralı evinizde. 2 numaralı evinizde o esnada kendi yeteneklerini kazandığınız paralar evine o esnada dikkat etmeniz gerekiyor. Normal standartların kat kat daha üstünde çalışmanız ve koşturmanız ve emek sarf etmeniz gerekebilir. Bu sırada Jüpiter'le Mars zaten sizin yolunuzu açacaktır yapacağı kavuşumla beraber. Bu durumda başkalarının yetenekleri üstünden kendi level'ınızı kendiniz hazırlayıp kendiniz atlayabilirsiniz. Burada damga vuracak olan olay kime hizmet edeceğinize bağlı ve bu hizmetle nereye gitmek istediğinize, nereye varmak istediğinize bağlı. Bu da hedeflerinizle doğru orantıda olacak. Aynen. Ve 26 Mayıs 7 Haziran tarihleri arasında Mars kendi evinde olan Koç burcuna giriş yapacak. Bu da bir numaralı evle eşdeğerdir. Ciddi işler ve ciddi ilişkiler evi. Önümüzdeki sene daha çok kendinizden çok başkaları için koşturabilirsiniz. Kendinizden çok başkalarıyla da koşturabilirsiniz. Başkalarının açacağı fırsatla beraber kendi yönünüzü çok güzel bir şekilde tayin etmek için güzel bir sene diye görünüyor. 26 Mayıs 7 Haziran tarihleri arasında ciddi işler ve ciddi ilişkiler evinde. Ondan sonra 7 Haziran 20 ve 25 Ağustos tarihleri arasında Kova, Balık, Koç, Boğa ve İkizler. 7 Haziran 25 Ağustos tarihleri arasında Mars sizin 8 numaralı evinize giriş yapacak. Burada artık konu tamamen hodri meydan. Tamamen hodri meydan. Uranüs de burada çünkü. Mars 7 Haziran'la 25 Ağustos tarihleri arasında 8. evde Uranüs'le de kavuşum yapacak ve başkalarının kazançlarıyla ortak fikirler, miras alışverişlerinin son noktaya çıkabileceği, emlak alışverişlerinin son noktaya çıkabileceği, ay tutulmasından sonra burada artık kendinizi toparlayıp sonraki aşamanıza tamamen geçmeye hazırlık yapmanın son arifesini yaşayabilirsiniz. Ki bunu yaptığınız takdirde, çünkü ondan sonraki 4 ayı Mars İkizler Burcu'nda geçirecek ve 25 Ağustos'la 3 Kasım tarihleri arasında denk geliyor bu. Burada 9 numaralı evi yaşıyorsunuz ve 9 numaralı ev tamamen kendi gelişim, kendinin üstünde gelişim ve uluslararası bağlantılara kadar gider. Burada siz 7 Haziran'la 25 Ağustos tarihleri arasındaki olayları ne şekilde kullandığınıza bağlı.
Bunu kullanmanız ondan sonraki 4 ayda sizin hayatınızın yeni döngüsü ve kendiniz için hazırladığınız, kendi özel benliğiniz için hazırladığınız ancak yıl boyunca başkalarının kazançları üzerinden bunu yaptığınız için ondan sonraki yeni aşamaya, yeni geçeceğiniz, kendiniz için yapacağınız aşamaya ön hazırlık demektir. Ve bu ön hazırlığı tamamen iyi kullanmanız gerekiyor. Çünkü Mars 25 Ağustos'ta 3 Kasım tarihleri arasında İkizler Burcu'nda olacak. 3 Kasım'dan sonra bir de retro hareketine başlıyor. 3 Kasım'dan Aralık'a kadar bir de retro hareketine başlıyor. Bir de bunun dönüşüm döngüsü var. Ona göre iyi hesap yapıp çok iyi bir şekilde kurallara oynamanız gerekiyor. Kendinize kuralları koymanız gerekiyor. Ve bu kurallarla beraber kuralları kendinize, başkalarına değil kendinize koyacaksınız. Ve kendinize verdiğiniz sözleri önümüzdeki sene tuttuğunuz takdirde kendinizi ondan sonra bambaşka bir dünyada bulabilirsiniz ve bu dünyayı zaten kendiniz için kendiniz hazırlamış olacaksınız. Çünkü Jüpiter 6 numaralı evde senden talep edecek bunu. Sayın Yükselen Burcu Terazi. O sebepten dolayı şimdiden bütün tasarıyı hazırlayın, bütün programlamayı hazırlayın ki Jüpiter Balık burcuna geçtiği anda start verin ve 27 Ocak itibariyle bunun için koşturmaya başlayın. Arkadaşlar 2022 senesi terazileri için böyle bir sene olacağı öngörülüyor astrolojiden. Dilerseniz kendiniz araştırabilirsiniz. Dilerseniz astrolojiyi Frekans ve Spiritüalite kanalından takip edebilirsiniz. Sürekli yayında olacağız. Ben sunucu olarak katılacağım. Ozan Kurtbay. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik herkese iyi akşamlar. Aynen. Eyvallah. Görüşürüz.